Ne oldu anne? He?
Te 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 te.
He.
Te te.
He.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir duvar ve iki kişilik bir masadan yine sizlere sesleniyoruz. Neredeyiz? Mutfaktayız. Yine diğer evde olduğu gibi.
Evet, bu sefer masamızı değiştirdik.
Küçük çalışma masası vardı.
Evet.
Hafsa'nın odasına koymuş olduğumuz. Onu mutfağa çektik. Büyük ihtimal çekimleri ya burada e, mutfakta yapacağız ya da oturma odasına.
Arka plan ben çok istiyorum ya. Bir arka plan yapalım. Yani bu tarz videolarımız için.
Bir matbaayla görüşmek lazım bu arka plan.
He.
Mahkemenin tarihi belli oldu arkadaşlar. Ee, yaklaşık üzerinden mahkemenin tarihine kadar ki olan süreçten bahsediyorum. Temmuz'un üçünde mahkememiz. Ee, ortalama üzerinden iki sene geçecek. Yani tam olmayacak da gününe kalmış olacak. on Temmuz'da çünkü yaşamıştık olayı.
Evet. Ee, üç Temmuz'da mahkememiz var inşallah.
Evet.
Dualarınızı bekliyoruz. Ee, adli tıp raporu da geldi arkadaşlar. Adli tıp raporuna göre de bize vuran şahıs asli suçlu seçilmiş.
Evet.
Yani öyle zannedersem öyle yazıyordu.
Hı.
Ee, tamamen onun hatası olduğu e, beyan edilmiş kağıtta. Ee, bakalım hayırlısıyla inşallah Temmuz'a kadar bekleyeceğiz. Ee, Allah hayırlı sonuçlar yaşatmayı nasip etsin bize. Bu arada Hafsa uyandı galiba.
Amin. Ee, <laughs> Serap nereye geçti?
Hafsa uyandı, ona kalktık geldik. <laughs>
Ben niye buraya geçtim? Evet, Hafsa kalktı.
Şimdi sence e, öğrenciyle evlenmenin iyi ve kötü yanlarını ilk önce sen söyle istersen.
Ee, oo.
Yani bir sen çalışansın.
Bitmez ki. <laughs>
Biz tabii siz biliyorsunuz eşim İstanbul'da, ben Kocaeli'ydim. Sakarya'ya taşındık biz okuduğumuz dönemde.
Ben Serap rahat okusun diye Sakarya'yı tercih ettik aslında.
Okulun bitene kadar.
Tamamen üç yılı vardı Serap'ın. Evlendiğimizde ilk senesiydi. Pardon, ikinci senemde.
Evet, iki, iki hazırlık dahil üçtü.
İki. Heh. Yani Serap Kıbrıs'ta hazırlık mı okumuştun yavrum sen Kıbrıs'ta?
Yok, Kıbrıs'ta birinci sınıf okudum da e, orada hazırlık yoktu.
Ha.
Sonra buraya geç, geçiş yapınca
Bağlayacağım. Şimdi Serap rahat okusun diye ben aslında Sakarya'yı tercih ettim. Evlendik Serap'la. Ee, Sakarya'ya yerleştik tabii ki. Serap daha rahat okusun, okuluna yakın olsun, gelip gitmesi problem olmasın diye. Bir daha okul sorunu yaşamasın diye. Daha önce hazırlık bir ilk sınıfını, Serap ilk sınıfını Kıbrıs'ta okumuştu. Şimdi kötü bir yanı var. Şöyle var. Mesela e, evleniyorsun.
ilk defa duyacağım ben de okulları.
Bambaşka, bambaşka bir yere gidiyorsun.
<laughs>
İlk darbeyi orada yiyorsun. Neyden? üç yıllık emeği vermiş olduğun bir iş yerinden. Ee, Emre, biz sana yer ayarlayamadık. Ee, istifan yazman gerekiyor işte falan gibisinden. İlk darbeyi o şekilde yedin. Arkadaşın yok, dostun yok, akraban yok. Hiç kimsen yok, yapayalnızsın.
Yani ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, ulan ne olacak falan. O zamanlarda İşkur'da çok ön plandaydı Sakarya'da ama aşırı ön plandaydı yani. Oralara git, gel, iş bul, ara, abi yok. Eve tek senin maaşın giriyor. En kötü yanı bu bak.
İşi kaybetmek o zaman yani.
İş kaybı oldu zaten. Ee, eve bir de tek senin maaşın giriyorsa bu da çok kötü bir şey. Çünkü sen işsiz kaldığın zaman saf dışı kalıyorsun. Saf dışı kaldığı zaman e, eşine kim bakacak? Kirayı kim verecek? Faturaları kim verecek? Yemekleri nasıl yiyeceksin, içeceksin? Bunları düşünmüyor değilsin, düşünüyorsun. En kötü yanı e, öğrenciyken bu. Ama e, bana soracak olursanız öğrenciyken evlenilir mi? Bence evlenilir. Çünkü e, şu sebepten ötürü iyisiyle kötüsüyle çok güzel böyle şey yapabiliyorsunuz. Hani birbirinize çok güzel destek olabiliyorsunuz.
Birbirinize.
Hani yalnızsınız ya bir de üniversitede. Yani ben bir sene görebildim üniversite e, olayında. İstanbul'dan İzmit'e, İzmit'ten İstanbul'a gidip gidiyordum. Kullarda okudum bir sene var. İyi yönü şu. Eşin hem dersleriyle ilgilenip hem de eve gelip ulan evde benim bir koca var. Ona bir yemek yapayım <laughs> demesi. Ya tabii ki bunların hepsi içerisinde yani eşin görevlerini biliyor. Bey olarak sen görevlerini biliyorsun. Ne yapması gerektiğini, kimin nerede adım atıp kimin nerede durması gerektiğini herkesten daha ön planda çözdüğün zaman senin için olay bitmiştir zaten. Ee, tabii ki her öğrenci gibi Serap da burs aldı. Ama geri ödemeli bir burs bu. Devlet kredisi deniyor buna.
Evet.
Ee, dört yüz müydü?
Evet. Yani son dönem, son sene dört yüz oldu. Ocaktan sonra üç dört ay işte. Ondan önce üç yüz yirmi idi falan.
üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz.
üç yüz yirmi idi.
Serap'ın eve tek girdiği para bu.
Bir de farmasi yapıyordum ama.
O da ha dur bir dakika geleceğim. O da şöyle e, o gelen parayı Serap ayırıyordu yola gidip gelmeye. Yani çünkü oraya gidip gelene iki minibüs değiştiriyorsun. Bir normal bizim beş köprüden yanlış hatırlamıyorsam evet beş köprüden merkeze, merkezden tekrar binip Sakarya'ya İlahiyat Fakültesine, Ozanlar'daydı o zamanlar İlahiyat Fakültesi.
Hı hı. Merkeze, mer Ozanlara gidiyordum. Şimdi kampüs.
Bir de e, okuyup deli gibi farmasi yaptığını bilirim. Farmasi yapan Serap ama ben Toyota'ya girdiğim zaman deli gibi satış yapan benim. Ellerimde poşetlerle böyle şeye girdiğimi hatırlarım yani. E, Toyota'ya girdim o zamanlar Sakarya'da Toyota'da çalışıyordum. Bir buçuk sene çalış.
Yani hep bir mücadele içinde olmuşuz yani. Hep bir şeyler yapmaya çalıştık.
Tabii ki bir buçuk, bir buçuk sene e, gittim geldim.
Yani yerimizde durmamaya çalıştık. Yani el gücümüzün El ince.
<laughs> Lan ne kadar güzel günler yaşamışız.
O çok güzel ya. Ben özlüyorum zaten diyorum. Hep Sakarya günlerini ben özlüyorum açıkçası.
Bir de Sakarya'da lafını bölüyorum yavrum.
Ee, mesela
E, bir markete çıkardık abi. Bütçemiz fazla değil. yüz elli virgül bilemedin iki yüz liradır. Yani iki yüz lirayla kendimizi zorlarız. Hani dur ya şurada bir şey daha olacak.
evet biraz daha bir şey.
Ama bizim market, toptan market. Bu İzmit'te de gö-, yani daha önceki videolarımızda da İzmit'teki, e, şubesini çekmiştim bizim marketin. Sakarya bizim markette o kadar çok şey alırdık ki bakın abartmıyorum. on torbayla, ha, on torbayla rahat bir şekilde biz bir aylık yiyeceğimizi içeceğimizi karşılardık.
Ama şu an alım gücü düştü. Ondan.
Ben böyle kutu kutu meyve suları aldığımı biliyorum.
Markete çıkmazdık bir daha.
Bak kutu kutu diyorum ya. Böyle otuzlu löps diye bir ay boyunca yeterdi bana. Lan evde içecek derdin mi yok. Bir şeyin derdi mi var? Şu mu var? Çok, konu çok dağılıyor farkındayım. Biraz geçmişe gidince insan <laughs> konudan biraz sapmış oluyoruz. İnşallah K P S S olayını da açtıktan sonra bakalım Allah yaparsın mıyız değil yaparsın.
Yapar mıyız?
Çünkü <laughs> Şş, aşkım yaparsın.
Yani yine bir destek ihtiyacım var. <laughs>
Arkadan gazı ihmal etmiyorum.
Şimdi bir öğrenci olarak artık bir da, biraz da ben konuşayım.
Tabii buyur.
Şimdi biz eşimle evlendiğimizde tabii ki ben öğrenciydim. Onu bilerek evlendik zaten.
E, herhalde.
Yani onu bilerek evlendik.
<laughs>
Ee, birbirimizi sevdikten sonra hani uzatmanın işte zaten ben o zaman yirmi üç yaşındaydım. Emre de yirmi dört yaşındaydı. Zaten uzatmanın bir anlamı olmadığını düşündük ve de dedik ki evlenelim yani. Ben sevmişiz birbirimizi, daha ne bekliyoruz değil mi?
Yani.
Yani mantıklı olan da odur. Yani senelerce yıllarca konuşmanın hiçbir an- anlamı mantığı zaten yok. Ee, boşuna sevgi ömür törpüsü, sevgiyi bitiriyorsun. İlk önce iyi yanından bahsedeyim. Her şeyden önce evlendiğinizde e, tüm zorlukları beraber katlanıyorsunuz. Yani e, sır arkanızda birinin varlığı sizi çok mutlu ediyor. Evet, ailenizin de varlığı okurken daha mutlu edebilir ama insanın ailesini açamadığı ya da e, konuşamadığı birçok şey olabiliyorken insanın eşinle paylaşacağı çok şey oluyor. İkimiz için de herhalde bu geçerli.
Evet.
E, birbirimize biz çok destek olduk. Özellikle eşim bana çok destek oldu. Onun hakkını asla ödeyemem bu konuda. E, mesela
A- alacağım aşkım, merak etme, haklarımı çıtır çıtır.
<laughs>
Öğretmen oldun sen. <laughs>
seni çok güzel bir yere götüreceğim ilk maaşımla.
Hadi bakalım.
Tatile götüreceğim.
<laughs>
Dua et. Ee, tabii ki en güzel yanı onun her zaman bana destek veriyor olma, olmuş olması. Ee, çünkü evlendiğinizde insanın nasıl bir karakterde olacağını bilemiyorsunuz. Biz de şöyle bir şey düşünmüştük zaten eşimle evlenirken. Dedik ki ya biz evlenelim. Zaten birbirimizi evlenmeden önce on yılda görüşsek tanıyamayacağız.
Yani.
Evlenelim ki en azından hani birbirimizi ev içinde tanıyalım. Birbirimizin huyunu yeni keşfedelim. Ki öyle de oldu. Çok güzel oldu. Ee, belki üç yıl boyunca hani kişisel olarak hiçbir kavgamız olmadı. Yani öyle söyleyeyim ben size. Ee, hiçbir şekilde kişisel kavgamız olmadı. Ee,
Maşallah, maşallah bir taraf bir taraf.
Aşkım onlar batıl inanç onlar.
Ha tamam, her şeyi anlıyorum da şu ne ya? Şu öpücük. Tamam, kulak memesini çekiyorsun da. Öpücük ne ya?
Bilemiyorum ki.
<laughs> İşte alışkanlık işte bize. <laughs>
Ben mesela ne olursa olsun okula gittiğim zamanlarda bile hani evden yemeğimi eksik etmedim. Yani ders çalıştığım sadece final ve vize haftalarında birazcık benim e, yemeklerim şey düşerdi. Hani çorba salata olurdu değil mi?
Randımanı biraz daha düşerdi. Yok olmazdı ama randıman düşerdi.
Bir aynen ama onun istediklerini değil de daha pratik, daha kolay final ve vize haftalarında onları yapardım. E, tek yetişemediğim şey tabii ki temizliğim olurdu. Temizliğe de yetişemiyorsun çünkü mesela bu akşamın bulaşığını yarın sabah yıkayabiliyorsun ya da sabahın bulaşığını akşama yıkayabiliyorsun ya da iki gün evi süpürmemişsin, üç, üç gün evi süpürmemişsin tarzında. E, böyle şeylerin benim kötü yanım, benim tek kötü yanım buydu. Ama e, eş için de zor. Hani geçim tek elden giriyor. Eskiden olsa belki bu kadar zor değildi ama günümüz şartlarında tek eve maaşın girmesi gerçekten zor. Ev, e, öğrenciyken evlenecekler. Bu bir öğrenci bir çalışan için konuşuyorum. İki öğrenci eminim çok zordur. Çok fedakarlık gerekir. Çok da çalışmak ve e, çok yıpratmak gerekir kendini diye düşünüyorum. Her sıkıntıyı göreceğinizden emin olabilirsiniz maddi açıdan. Tabii ki maddi durumunuz iyidir. Aileniz size gerçekten ciddi anlamda destek verecektir. Vallahi evlenin.
Ben de şey yapmam yani.
Evlenin yani. Evlilik çok güzel bir şey.
Çok şükür tabii biz de ailelerimizden destek gördük yani, görmedik değil.
Evet, hala daha görüyoruz.
Ee,
Tabii ki en güzel yanı iyi bir eşe ve hayırlı bir eşe sahip olduğunuzu görmek bence e, evliliğin de öğrenciyken evlenmenin de en güzel yanı diye düşünüyorum. Anlayışlı olması. Anlayışlılık tabii ki tek taraflı olursa bir eziyete dönüşür ama karşılıklı anlaşma olursa tabii ki iki kişi içerisinde, iki kişi içinde e, fevkalade olur. O kadar emek verdiği işinden ayrılmak zorunda kaldı. Çok da iyi bir maaşı vardı. Sonra tabii ki e, ikimiz part time işte çalışmaya başladık. İhlas'ta. Geceleri saat birlere ikilere kadar o Sakarya'da İhlas mağazası e, şey süpürge satıyorduk. birlere ikilere kadar evimize gelmezdik. Yani size söyleyeyim, Marmara'nın her bölgesine giderdik eşimle. Araba verirlerdi. Tabii ikimizin iki aylık parasını vermediler.
evet.
Ee, oradan bayağı bir darbe gördük. Çünkü çok zamanımızı harcadık, emek verdik falan. Ee, o zamanın parasıyla robot sattık, işte süpürge falan sattık.
Robot da sattık.
O zamanın parasıyla bize iki milyar, birer milyardı. iki milyarımızı vermediler. E, tabii ki ikinci darbeyi de yedik. Çok kötü oldu bizim için.
Bu sefer çöküşe doğru gitmeye.
Yani moral moralimiz çok kötüydü. E, herkese her şeyi söyleyemedik. Ailelerimizden birçok şeyi hani gizlemek zorunda kaldık maddi olarak. E, e, çok aşırı bunaldığımızda hani e, onlara açıldık. E, sıkıntılarımız çok oldu tabii ki maddi yönden. E, mesela alışveriş yaptığımız zamanlar da oldu ama hiç eve alışveriş yapmadığımız zamanlar da oldu.
Evet.
Yani ondan sonra ev, eşim ne zaman ki Toyota'ya başladı, o zaman bizim evimiz bereketlendi her yönden. Ee, ben farmasi yapmaya başladım. İşte komşulara, işte sokakta kimi görüyorsam maddi yönden hani eşime destek olmaya çalıştım. Tabii o arada bir bebeğimiz oldu.
Evet. Amin ya.
Amine Yağmur oldu. Okula onunla gelip gitmeye başladım. Ee, öğrenciyken en zorlu kısımlarda tabii ki bir ev, öğren-, e, bebeğinizin olması. Aslında bebeğinizin olması dünyanın en muhteşem, en güzel şeyi. Ama öğrencilik açısından zor. Ee, ben kaldırdım. Kaldırdığıma da inanıyorum. Evet, kendim çok yıprattım. Öğrenci, ev, ev, eş, e, ve e, okul arasında. Ama e, hiçbir zaman da gocunmadım. Yani niye böyle oldu falan. Bizi hayatımıza neşe katıyordu yani kızımız. Okula gidiyordum. Okulda benim e, öğrenciyken en büyük sorunum ilahiyat e, olmasına rağmen arkadaşlar. Maalesef e, her öğretmen, her hoca bir olmuyor. Yani ilahiyat olunca zannetmeyin ki ilahiyattaki hocalar on numara beş yıldız değiller. Kur'an e, Kur'an dersinde size şöyle bir şey olay anlatmak istiyorum. Öğrencilerin, anneliğin, öğrenciliğin en büyük zorluğu benim için onlardan birisiydi. Birçok dersimi öyle geri bırakmak zorunda kaldım. Bebeğim var diye. Şöyle küçük bir şeyden bahsedeyim. Siz anlarsınız. Ee, Kur'an dersi saat sekiz buçukta başlıyor. Dedim ki hocaya, hocam dedim e, saat dokuza kırk, yani sekiz kırk beş gibi güneş doğuyor. sekiz buçukta ders başlıyor. Benim yedide çıkmam lazım çocukla evden. Derse katılmam için e, şey yapmam lazım. Ben çocukla gidiyorum derse. <laughs> Kimi hocalar kabul etmiyor mesela. Hadi kızım. Kimi hocalar mesela kabul etmiyor. E, kimisi de ediyor. Çok eden de oldu. Aa, <laughs> buraya gel.
Yapma babacığım.
<laughs> Buraya gel. <laughs> Kızım telefonu.
Tripodu zora gidiyor. <laughs> Sus kız, nazar değecek.
Buraya gel anneciğim. Ki hocam dedim, benim dedim bir bebeğim var. Hala içime dokunuyor. Benim dedim bir bebeğim var dedim. Hani ben o saatte çok zor benim için gelemem dedim. Ben size dedim hani ezberleyip daha sonra versem olur mu dedim. Bana şöyle baktı. Doğururken dedi bana mı sordun dedi. İçim cız etti. O kadar üzüldüm ki. Ağlaya ağlaya o merdivenlerden indim. Çocuk, kucağımda da Haf- Amine Yağmur var.
Kim o hocanın ismi neydi?
Boş ver. Ben o dersi bıraktım. O sene almadım. Öyle birkaç derste bırakmak zorunda kaldım. Ee, hani evliliğin o yani şu bebekliği, öğrenciliğin o yönleri zordu. Ee, sonra ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Ben birkaç ay Kur'an okumadım. Çok zoruma gitti. Yani okuyamıyorum. Aklıma geliyor, ağlıyorum. Kur'an okuyamıyorum. Yani dinliyorum ama Kur'an okuyamadım. İşte insanları bak bir ilahiyat öğrencisiyken bile <laughs>
Babası.
Böyle bu, bu tarz zorluklarda karşılaşabiliyorsunuz. Ama öğrenciyken evlenelim mi diyecek olursanız karşıdaki insana bağlı tabii ki de. Ama e, öğrenciyken veya değilken bütün evlendiğinizdeki Allah karşınıza hep hayırlı insanlar çıkarsın.
Amin.
Birbirinizi tamamlayacağınız insanlar çıkarsın ve anlayışlı insanlar çıkarsın. Bu kadın veya erkek hiç önemli değil. E, erkeğin de kadının da anlayışlı olması gerekiyor evlilikte. Yoksa e, tek taraflı anlayış hiçbir zaman evliliğin mutlu olduğunu göstermez. Biz her zaman iki taraflı anlayış gösteriyoruz. Zaten en uygun olanı da budur yani. Eşinizin olması dünyanın en iyi yanı. <laughs> Allah neler yapıyor bir görseniz.
Psikolojimi bozdu şu an iki dakikada yani. Odaklanamıyorum şu an bile. Bakar mısın ya, böyle bir şey var mı?
De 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 de. K P S S için dualarınızı bekliyorum. YouTube için de desteklerinizi bekliyorum. Ee, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, abone olduysanız <laughs> o zil tuşunu açmayı gerçekten unutmayın.
Hafsa şu an tripodun altından geçiyor.
Ee, küçük de olsa, minik de olsa. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Hoş kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kızım, anneciğim. Ne oldu anne? He?
Te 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 te.
He.
Te te.
He. Ay benim kızım, elma elma.
Boya nasıl yağmış?
<laughs> Nasıl bağırıyor bir? Ay yavrusu, kuzusu. Gel.
Dur ben bir kere ısırayım ha.
Ama onu kabuğuyla yeme. Kabuğu onların da mum var. Mum, mum gibi bir şey var.
Yeri gelecek meyvenizi paylaşacaksınız. Yeri gelecek ekmeğinizi. Yeri gelecek yemeyeceksiniz, yedireceksiniz.